Bugün sizlerle yapma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu birinci hesap benim arkadaşlar. Benim yan hesabım. O zaman yapmaya geçelim. Ulan oyunda bunda bir köpek balığı Leon var. Mani vereceğim arkadaşlar.
We can do this.
Bana yalancı diyor. Ali Mehmetov diye birisi. York ediyor mayına takım arkadaşlar. Ediyor. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim. 720. Videodayım. Oğlum oyunda arkadaşlar oyun bitsin geliyor. Evet arkadaşlar, maç bitti. Bu hesapta DJ Frank var. Sabahın yok. Mali Zekir diye et yok. Mali.com kayıt. Çekiyormuş. Bunu da vereceğim.
My foot, your face. It's on.
Böyle arkadaşlar. Bu hesabı girip kendiniz bakarsanız zam yok Mali. Leon W R. Yani Leon V ama W. Kerem boyası. Sol arkadaşlar, ses geliyor, özür dilerim. Of, bu da oyunda. Arkadaşlar oyun bitsin geliyor. Evet arkadaşlar. Hesapta da maç bitti, gördüğünüz gibi çok güzel. Lan. Arkadaşlar bedava yok hani vermek olmuyor. O zaman ben size bunu yapmayı yorumlara yazarım arkadaşlar. Of! Evet arkadaşlar, son hesabımızı da verelim ve videonu bitirelim.
Brawn and
Bu hesabımızda da çok iyiydi.
Check out my headshot.
Kulüp Amerika Kod.
The box goes
Bu hesabı yok bana vereyim ve videonu bitirelim. H23 ediyor. Bana sağ bye.